Merhaba. Reşit Bey, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Vallahi dedim ee, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Dedim kızıma bir sürpriz yapayım. Bakayım ne alemde. Oturabilir miyim?
Neyi yaptınız? Buyurun.
Ay, görmeyeli bayağı oldu. Kızı istemeye bir geldiniz, daha da uğramadınız Reşit Bey.
Biz de öyle.
Nasıl siz de öyle?
Biz bir kere istemeye geliyoruz. Alıyoruz gidiyoruz yani.
Ama öyle demiyordunuz, hep geliriz gideriz. Neyse, önemli değil.
Bu ha, şey vardır ya, köprü meselesi.
Köprü.
Geçene kadar hani.
Köprünün altı da var. <laughs> Uğradınız mı hiç oraya?
İşte onun altlarıyla uğraşmıyoruz.
<clears throat>
Biz geçip bırakıyoruz yani.
Ay Reşit Bey, bu arada e, çok değişmişsiniz.
Ne gibi?
Ne gibi, bayağı bir yaş ilerlemiş gerçekten.
Evet.
Çok yıpratmayın kendinizi.
İlerleyen çok şeyler var canım. Yaş. Sadece yaş.
İyi, aman ilerlesin, e, hiçbir şey gerilemesin Reşit Bey gerçekten. Eşiniz nerelerde? Evdeler inşallah.
İnmiştir. Bağ bahçeye inmiştir. Sağa sola o durmaz.
Hmm.
Bağlasan durmaz, oturmaz yani.
Değil mi?
Evet.
Doğru. Çok çalışkan bir hanım. Özlem de bahsediyor.
Yayla kadını olur kendisi.
Evet, evet, evet.
Çok.
Ne güzel, ne güzel. Özlem e, sık sık bahsediyor. Herhalde e, e, avokado falan mı ekmişsiniz? Kabak mı dedi ya? Ay, yanlış mı hatırlıyorum ben? Aa, öyle bir şeyler dedi.
Ben çok ilgilenmem o işlerle.
Anladım.
Evet.
Anladım. Hmm. Sizin işiniz başka tabii ki.
Tabii benim, benim mecram başka.
Evet.
Sırtım kaşındı, bir anlamı olmalı.
Başka yeriniz kaşınmasın Reşit Bey. <laughs> Onlar tehlikelidir. Şey yani hani mesela <laughs> el içi falan kaşınır.
Hı. Hı.
Hani para gelecek gidecek gibi yani. O şekil. <clears throat>
Tamam, ben de farklı bir şey anlamamıştım zaten. Zaten siz anlatınca zaten farklı bir şey anlamıyorum.
Anladım.
Siz anlattığınız için, çok naif bir hanım olduğunuz için ben dolayısıyla şey yapmıyorum yani.
Siz çok kibar bir beysiniz gerçekten. Ee, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok irdelemiyorum.
Çok teşekkür, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani iyi ki sizi tanımışız, iyi ki sizden bir kız almışız bu arada ya. Yani güzel. Güzel.
Güzel, memnunsunuz değil mi kızınızdan?
Tabii tabii tabii. Bizim kızımız çok.
Aman aman aman. Herkes yuvasında mutlu olsun e, Reşit Bey gerçekten.
Evet. Evet. Anasının kızı.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Çok mutlu ettiniz.
Anasına bak. Evet.
Kızını al.
Evet.
Evet evet. Ne güzel sizlerden böyle şeyler duymak gerçekten. Ee, eminim ki aynı e, eşiniz de sizin gibi düşünüyordur. Ee, sizin gibi yaklaşıyordur. Gerçi aksi bir şey olsa yani kızım bunu bana anlatır. Benden bir şeyini gizlemez.
Evet.
Evet. E şey ben sizi e, şey yapmayayım. Daha fazla rahatsız etmeyeyim burada.
Sizi böyle aniden görünce şaşırdım ya. Şaşkına döndüm ya.
Aa, ben şaşırtmayı çok severim.
Sergerde bir hal aldınız.
Çok.
Hoş geldin teyze, hoş geldin.
Özlem kızım, annen geldi, gel bak.
Aa, dur yavrum, ne teyzesi, abla diyeceksin. Ay.
Özlem yenge, an annen geldi, koş.
Ah, yok, rahatsız etmeseydiniz ben ona sürpriz yapacaktım da. Neyse artık duyum.
Bu da bizim size sürprizimiz olsun.
Aa anneciğim hoş geldin.
Ah ah, dünyalar tatlısı kızım.
Canım annem, canım annem. Canım anneciğim.
Dünyalar tatlısı kızım.
Canım anneciğim benim.
Nasılsın?
Tanem.
Nasılsın? Ay.
Hoş geldin evime.
Ay o gün üzüldüm seni e, masada bırakıp gidince.
Olsun anneciğim, işim var dedin o yüzden.
Biraz e, şey yaptım hani acı, ayıp mı oldu acaba dedim.
Yok ne ayıp anneciğim, sen çok güzelsin.
Hadi gideyim telafi edeyim dedim. Teşekkür ederim güzel kızım. Hadi biz kayınpederini rahatsız etmeyelim.
Tamam.
Ev müsait mi?
Müsait müsait.
Hadi gel o zaman. Hadi. Torunlar ne yapıyor? Uyuyorlar mı, uyanıklar mı?
Gel. Uyuyorlar anneciğim.
Ha iyi o zaman.
Hı hı, sen gel.
Tamam. Kayınvaliden de yokmuş evde.
Ha, yok o tarlaya gitti.
Ha tamam.
Buyur anneciğim, geç böyle. Hoş geldin tekrardan evime. Seni öpeyim ben.
Ay.
Aşkım içeri git anneciğim. Sen anneannen geldi bebeğim.
Ay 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 ay. Gel buraya, gel gel.
Odana geç bekle, tamam, anneannen geldi.
Ha, gelmiyor.
Anneciğim sen anneannen öptürmüyorsun kendini ya.
Çok inat.
Geç otur tamam.
Ay ah.
Şimdi seni öpmek isteyecek, öptürmüyorsun. Üzülür anneannen.
Ay hastane gibi burası.
Tamam mı? Anneannen üzülmesin.
Kız bu yataklar ne?
Ha anneciğim. Şey e, otur anneciğim, şöyle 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 otur bebeğim.
Ay.
Ya da oraya otur bak.
Ay yok.
Ah, ah, burası iyi, burası iyi anneciğim, burası iyi.
Yok yok. Şö şöyle. Yok yok.
Burası çok iyi gerçekten.
Yok tamam, ben böyle iyiyim.
Anneciğim lütfen ama ben sen rahat etmeni istiyorum anneciğim.
Uyandı bıdık sesimize, buyur. Hayır hayır hayır, sen otur. Hayır sen otur, hayır.
Anneciğim hayır, gel gel yanıma gel bak.
Hayır. Yo yo iyiyim iyiyim.
Bak güzel ya, kusura bakma bugün e, misafirlerim geldi benim.
Yok yok. Kayınvalideni yok ama. Ha, misafir mi vardı?
Evet abla, sosyeteden geldiler de zaten dağın içinde yaşıyoruz anneciğim, böyle biraz şey yaptık ama onların çocukları vardı falan.
Hı.
Dağıttılar onlar da yani.
Hmm.
Ah, çekilir çile değil.
Ay. Ay. Ay.
Bu da uyandı uyuyordu işte.
Ay.
Senin kokunu aldı biliyor musun?
Ay. Ay.
Anne çocuğunu elleyebilirsin.
Anneanneyi özlemiş, anneanneyi özlemiş.
Otur anneciğim, şöyle otur lütfen, oturur musun?
Heh. Ay, yok tamam oturuyorum ben, sıkıntı yok, yok yok yok.
Yanıma gel anneciğim. Anneciğim lütfen ama üzülürüm bak.
Yok yok yok. Yok üzülme. Niye üzülüyorsun? Oturuyorum ben sonuçta, ayakta değilim.
Ama sen senin rahat etmeni istiyorum.
Yok yok tamam.
Tamam.
Tamam öyle.
Bak.
Ay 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 ay. Çok güzelmiş. Ay. Ay ay çok güzelmiş.
Ay anneciğim ya bunu da aldım ama bana biraz büyük geldi gibi sanki.
Ay çok zayıfsın.
Kayıyor sürekli.
Çok zayıfsın ondan.
Kurudum ya. Benim de iştahım yok biliyor musun artık?
Ay.
Sizdeki iştahsızlık bana geldi.
Evet olabilir. Bu çocuklar çok yoruyor seni.
Evet.
Ay.
Yani günde üç, üç öğün acıkıyorum ama yiyemiyorum.
Aa, ne oldu sana? Ne oldu sana? Ne oldu? Anneanne geldi. Anneanne geldi.
Anneciğim.
Ay unuttum.
Ay baksana çocuğuma ben bunu kirli yapmıştım. Gene bunu üstüne giydirmiş ya Rabbim.
Hmm, kim?
Kayınvalide.
Hmm.
Geçen günde iki gün üst üste giyiyor. Yani her gün böyle e, kıyafet değiştirme şeyi yok. Ben günde üç defa değiştiriyorum o. İki gün, üç gün giyiyor.
Kız, kız onlar bozuk plak gibidir kız. Onlar hep aynı şeyi giyer, aynı şeyi yer. Pancar misali yani.
Ay deme deme deme. Pancar içim dışım pancar böyle.
Ay,
Yemiyorum, yemiyorum.
ay bunlar bunlar evde de böyle.
Hayatta yemem. Ağzıma sürmüyorum ama onu... Ha,
Ay bunlar evde de böyle bak hiç susmuyorlar, hiç susmuyorlar.
evet, evet.
Hiç susmuyorlar.
Evet, susmuyorlar canımsın.
Ay. Ay. Ay.
Anneciğim ya ben çok yoruldum da.
Ay.
Benim mutfağımı toplayabilir misin? Ya dediğim gibi bak görüyorsun yani gece gündüz dinlemiyor tarlada tarla tarlada iyi ki bir tarla ekmiş.
Niye bulaşıkları yıkamadan gidiyor ki?
İşte ben diyorum misafirim de geldi yani normalde böyle olmuyordu anneciğim kusura bakma.
Vallahi senin kayınpederin ben sana söyleyeyim mi? Çok anlayışlı bir kayınpederim var. Şikayet et. Şikayet et.
Anneciğim işte olmuyor işte o da karısını seviyor.
Sen çocuklara zor bakıyorsun. Durmuyor çocukların huysuz.
O da karısına çok değer veriyor anneciğim ya biliyor musun?
Ay nesine? Ay ben de bu ata, bu erkekleri hiç anlamıyorum vallahi. Hiç anlamıyorum. Nesine değer veriyor?
Çok değer veriyor, çok seviyor kaynanamı. Çok aşık kaynanama.
Ay ama.
Ay kaynana diyor mu?
Ay ben şöyle bir
Kaynana da işte onun şeylerinden kaldı dilime. Normalde ben biliyorsun kayınvalide diyorum.
ben şimdi
Kibarlığım da gidecek diye çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
ben beş dakikalığına uğrayayım dedim. Sen sevin mutlu ol diye. Dedim ki hatta Özlem dedim.
Evet anneciğim. Gidecek misin hemen yoksa?
E, gidecektim ama mutfağı topla diyorsun. Toplama, toplamadan gitsem olmaz mı?
Evet anneciğim bak görüyorsun çocuğum. Olmaz anneciğim. Görüyorsun huysuzlanıyor, durmuyor.
Ben çok zamansız gelmişim sana. Ay.
Biraz öyle oldu ama anneciğim lütfen.
Ne oldu? Ne oldu? Ne istiyorsun?
Bana yardım etme. O zaman çocuğu sen tut ben mutfağı toplayayım.
Yeni uy-
Yani birisini yapmam lazım benim için.
Ay. Atalarımız ne demiş biliyor musun? Çocuk bakacağına git kök sök demişler.
Sen uyut, uyuttuktan sonra yapabilirsin aslında. Ya da kayınvalidemi çağırayım mı gideyim de tarlaya?
Uyumuyor ki anneciğim. Sab sabahlara kadar uyumuyor. O gelmez anneciğim.
Sizin tarla nerede? Şu yukarıda mıydı?
O gelmez anneciğim. Şimdi o senin geldiğini görmüştür.
Neredeydi?
Hiç şey yapmaz.
Hayır, beni kimse görmedi.
Bilmiyorum o zaman. Gelmez ama o da.
Aşağıda tarlanın içinde bir korkuluk vardı kız, yoksa o mu?
Baksana e, e, işte baksana eşi burada oturuyor, kendisi yok ortalıkta.
Ah. Ay belli ne kadar birbirlerini sevdiklerini. O ayrı yerde, o ayrı yerde.
İşte ama işte diyorum ya kayınpederim ona çok değer veriyor.
Hmm. Ay sus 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 sus. Tamam sus. Ay iyi, çok mu bulaşık az mı?
Aa, gel bak anneciğim şöyle bak göstereyim sana.
Ay bakayım. Tamam.
Anneciğim işte bu kadarcık bulaşık var. Bu kadarcık. Fazla değil anneciğim.
Kız bu ne?
Evet bu kadarcık anneciğim.
Kız bu ne?
Evet anneciğim hadi görüşürüz. Ben çocukla ilgileneceğim.
Özlem
Kız bu ne?
Özlem yenge.
Sen topla anne anne ben çocukla ilgileneceğim. Canım annem, güzel annem.
Ay ben ayağımı çekmedi yere gitmemem lazım gerçekten. Hiç çekmedi ayağım, hiç çekmedi. Sebebi buymuş belli. Ay, ay her yer leş gibi. Burada nasıl yaşıyorlar ya? Üf. Çantamı nereye atsam acaba? Ay. Buzdolabının sapını atsam. Aa. Ay benim kız da gerçekten aynı kayınvalidesine benzemiş. Ay boşuna demiyorlar gelin kaynana toprağına çeker diye. Ey. Ay tencere bu ne ya? Misafir kaç kişi geldi? Sanki dersin bir orduyu doyurdular. Ay. Aa. Ay başörtü istesem şimdi kayınvalidesini falan bağladığını verir. Ay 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 ay.
Anneciğim su getirir misin bana lütfen?
Ay kızım bardaklarınız nerede?
Anneciğim orada çekmece var ya onu aç. En üstteki anneciğim.
Bu mu içtiğiniz su?
Ay göremiyorum anne.
Şu.
Evet evet o.
Bitmedi mi anneciğim daha işi?
Kızım daha dur. Yerlerini belirliyorum. Ne çabuk bitsin.
Ay kayna, kayınvalidem hemen yapıyordu ya şipşak.
Ay o yapar o yapar. Ah. Nasıl yaptığı belli zaten. Ay kayınvalidesi hemen yaparmış. Yapsaydı o zaman. Üf. Ay bulaşık makineniz boş mu?
Ay doluydu dolu. Ee anne ablam ne yapıyordu? Nasıl, iyi mi?
Ah iyi iyi selamı var. O da gelecekti. İyi ki gelmemiş. Heh.
Aa neden ki?
Yani şey e, işleri vardı da onun, o yüzden. Kızım.
Hep zaten bana gelince onun da işi, işi çıkıyor yani.
Hı hı. İyi ki de gelmemiş şimdi Allah için ablan yani böyle dağınık görse kesinlikle durmazdı yani.
Ay ne var ki o da birazcık sana bana yardım ederdi anneciğim.
Yok o sevmiyor dağınıklığı kızım. Sen şimdi yani e, çok rahatsın, rahat davranıyorsun. Ablan şurada bir damla bulaşık olsun gerçekten e, onu asla bırakmaz. Ya eşi yapıyor. Eşi yapıyor yani.
Ay anneciğim benim kocişim çalışıyor, ne yapabilirim?
Ay yani sen çok rahatsın. Kocanı alıştırman lazımdı. Ay bunlar ne kadar çirkin şeyler.
Ay anneciğim bazen çocuklara bak diyorum bakmıyor, yalan mı söyleyeyim şimdi?
Siz bunlarda mı yiyorsunuz?
Ha, yani kayınvalidem olmasa
Ben çekerim onun kulağını. Ben çekerim onun kulağını. Ben çekerim onun kulağını. Sen bana söyle.
kayınvalidem sırtına takıyor, bir şey yapıyor, susturuyor.
Bak sen kayınvaliden gelsin. Ona da iki çift lafım olacak. Seni bu şekil nasıl bırakıp gidiyor tarlaya?
İşte dedim ben ona misafirlerim gelecek diye.
Nasıl bırakıyor?
Onun misafirleri geldiğinde ben hep tamam diyorum, kabul ediyorum. Buyur ediyorum.
Çünkü sen salaksın, anladın mı? Sen salaksın. Biraz dişini göstereceksin bunlara. Bu ne ya?
Söylüyorum anneciğim, söylemez olur muyum ya?
Ay bu ne ya? Nereye bırakıyorsunuz bunları?
Oğluma söyleyeceğim diyor, ben de ona söylüyorum. O ona böyle bir aramızı yapmaya çalışıyor falan.
Ay bu renk ne ya? Bunları da mı buraya bırakıyorsunuz? Nerede bunların yeri?
Şu üst rafa koyacaksın anneciğim. Üstte raf bak, o raf raf işte. Bak burası daha ev olduğu için böyle raflar maflar var yani.
Heh. Ay.
Ay bu ne ya? Bu biberin içi ne burada? Salça mı ne bu?
Ay bilmiyorum işte kayınvalide koyup koyup duruyor.
Atayım mı çöpe?
Bilmiyorum, şuraya bırak da o kendi ne yaparsa yapar.
Ay nasıl? Ay, yenir mi onlar hiç?
Çok acı yiyor, çok.
Aa,
Aşırı acı yiyor. Acı manyağı resmen.
acı yiyor karı. Acı saçıyor kadın ya. Acı ya bu şu acı yani.
İşte diyorum ya sana, geçenlerde bebeğime ne yedirdiyse oy yani Seval'in bezindeki koku. Ben daha hiçbir bebeğin bezindeki koku böyle yani yoktur yani ya.
Yedirtme.
Öf, diyemedim anne, kusura bakma.
Ay yedirtme.
Çok kötüydü çünkü kokusu.
Ay o kadına çocuk mu verilir ya?
Anneciğim sana dedim ben bak diye bakmıyorsun benim çocuklarıma, yaramaz diyorsun.
Ay senin çocukların alışmış ona. O kız bile pancar kokuyor yani. Gerçek.
Yani Yavuz Efe bile sana gelmek istemiyor aslında, biliyor musun?
İstemiyor işte. Aynı onlara çekmiş çünkü. Ama ablanın çocukları benim var ya, omuzumdan inmiyor, omuzumdan inmiyor.
Şimdi anneciğim dedim git anneanneni öp dedim, öpmek istemedi.
Ablanın çocukları omuzumdan inmiyor benim, düşünebiliyor musun?
Ama şimdi anneciğim sen ablamın çocukları doğduğundan beri ona yardım ediyorsun yani şurada bir noktayı koyalım lütfen.
Hiç alakası yok. O, o kesinlikle aileyle alakalı.
Evet var. İşte aileyle alakalı, senle alakalı anneciğim. Beni bunlarla verdin, verdin gitti.
Sen kendin düştün buraya. Sen ne oldu biliyor musun?
Ne oldu anneciğim bilmiyorum.
Ablanın çocuğu o kadar zeki ki. Çok zeki. Ee, parktayız. Taşlar vardı orada.
Evet. Evet.
Sen oynarken yani o taşı tam nereden bir attı, benim burama bir geldi. Hastanelik oldum. Kanattı. Taş kafama geldi.
Aa, bana hiç söylemedin anneciğim sen.
Ay ne bileyim, gümbürtüye gelmiştir.
Ay neden söylemedin bana? Neden haber vermedin? Ben koşa koşa gelirdim.
Üzülme diye söylememişim.
Ay sana onlar daha çok taş atar anneciğim. Kusura bakma yani.
Yok oynuyordu çocuk yani, bir şey yapmıyordu.
Zekerinden mi yaptı zannediyorsun sen şimdi?
Tabii ki çok zeki yani, oraya nasıl denk getirdi?
Tabii canım. Tabii. Neyse.
Yani profesyonel olsa gerçekten yani denk getiremez. Çünkü bayağı bir mesafe vardı aramızda.
Sen hep ablamın çocuklarını sev zaten.
İnanılır gibi değil. Ay, ay, ay üstüme sürülüyor.
Ay temiz anneciğim onlar, temiz.
Ay olsun, ben e, şimdi huylandım yani burada. Ay, ay,
Ay anneciğim ilk zamanlar biraz zor oluyor ama ben de alıştım, ne yapacaksın?
ay, ay.
Alışacaksın, alış alış.
Ay burada benim alışacağım kesinlikle hiçbir ortam yok. Hiçbir ortam.
Ama ben buraya sosyetenin en zenginlerini davet ettim anneciğim. Tabii birazcık klasım sarsıldı ama olsun.
Ay onlar bir kere gelir daha da gelmez emin ol. <laughs>
Vallahi giderken biraz yüzleri asık gibiydi ya. Bilmiyorum. Rezil mi oldum acaba anne? <laughs>
Bence de sen ne diye buraya çağırıyorsun ya insanları? Bizim bizim çevremiz elit insanlar.
Ay kayınvalidemi çok merak ettiler ama ben göstermedim anne.
Nasıl çağırıyorsun?
Çünkü utanıyorum ondan.
Sen dedik, dediğini kodunu yapmak için onlar merak etmişlerdi. Seni çekemiyorlar.
Utanıyorum ben kayınvalidemden.
Ha, seni değil de beni çekemiyorlar onlar.
İşte annen gelmiyor mu falan filan dediler. Keşke gündüz burada olsaydın işte.
Ay geçen de e, Nihal söyledi bana, ne dedi biliyor musun? Öbürleri var ya, öbür motorlar.
Hı hı.
Şey diyorlarmış, e, saç rengini çok merak ediyoruz ama hani e, şımarır diye soramıyoruz diyorlarmış, numarasını diyorlarmış.
Sen şımarık değilsin ki anneciğim ya.
Değilim tabii ki de.
Ay onlar şımarık.
Aynen öyle.
Terbiyesizler.
Her şeyini merak ediyorlar. Bir görsem böyle göze geliyorum. Dün kurşuncuya gittim. Ondan sonra e, okuttum kendimi. Kadın dedi ki sen dedi çok göz var sende dedi. Neler söyledi. Onlardan uzak durmamı söyledi.
Ay biliyor musun bende de ağırlık var. Demek ki ondan mı oluyormuş bunlar?
Kız bin, bin euro verdi.
Aa, aman aman anne sen bin, bin euroyu bana ver.
Tabii.
Ben sana okurum.
Ay şeyde falcıya gitmiş. O öbürü işte var ya benim takıştığım.
Hı hı.
O da bir sürü para vermiş falcıya. Dedim ki salak dedim. Gerçekten dedim aptallar olmasa dedim akıllılar nasıl geçinecek dedim. Kız falcıya para mı verilir?
Evet. Verilmez.
Verilmez.
Verilmez ayol.
Aa ne kadar cahil bir kadın. Hadi tamam ben de gidiyorum ama ben para vermiyorum falcıya.
Bin, bin euro verdim dedin hani biraz önce.
Hayır ben kurşuncuya verdim.
Fark etmiyor ki kurşuncu da falcı da.
Ne demek fark etmiyor olur mu?
Benim için fark etmiyor anneciğim.
Hayır.
Kusura bakma yani.
O biliyor.
Ben sana, ben sana şurada bir güzel okurdum böyle üflerdim seni.
Kurşuncu biliyor. O biliyor. Biliyor. Sen mesela bak buraya geleceğim bile bildi benim.
Demek ki o yüzden sen kuş, kuş gibi hafifledin.
Sen dedi, sen dedi böyle e, kalabalık bir ortama gideceksin dedi.
Hı hı.
Orada dedi çok daralıp bunalacaksın dedi bana.
Anladım anneciğim.
Böyle dedi e, oradan çıkmak için can atacaksın dedi. Şu an onu yaşıyorum ben.
Şu an gerçekten öyle mi hissediyorsun anneciğim?
Tabii bu ne ya? Ay.
Tamam tamam.
Ay.
Hadi sen oraları topla da yanıma gel. Ben çocukla ilgileneceğim.
Tamam. Tamam hadi.
Anneciğim istiyorsan çay falan yapalım ya da kahve içer misin?
Ah, yok kız bu demliğin hali ne?
Anneciğim onu işte dışarıda ateş yakıyor. Onun üstünde öyle.
Ay, dışarıda ateş yakmak ne ya?
Ya, öyle daha güzel oluyor çay biliyor musun? Ben de çok beğendim.
Ay,
Aa, bizim bugün gelen misafirlerimiz de çok beğendiler biliyor musun?
burayı.
Şaşıracaksın evet ama.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Aa, bir saniye anne telefonum çalıyor.
Şaka. Ay.
Alo. Efendim tatlım. Ha, buyur canım. Müsaitim müsaitim.
Ablan mı? Ablan mı?
Hayır hayır. Aa, evet. Yo annem geldi. Annemle bu annem de burada. Ablam zannetti dedim. Hayır ablam değil arkadaşım. <laughs> Evet. E ne oldu? Izgara mı istiyorsunuz? Buraya mı geleceksiniz bir daha tekrardan? Ay, ay anne buraya geleceklermiş tekrar. Ha demek bayıldınız. Ay, tamam tamam süper. Kayın ne? Kayınvalidem mi? He, onu mu gördünüz? Konuştum sizinle peki? Ha, çok sevdiniz demek ki onu da. Anladım. Şey ya o bizi rahatsız etmek istememişti o yüzden göstermedim size ya o yüzden demiştim hani. Tamam tamam neyse. Tamam ben bir annemle konuşayım sana dönerim canım. Hadi kapattım bay bay. Anneciğim demiştim ya bugün gelen misafirlerim ızgara mangal falan bir şeyler yaparız diyor.
Ay bence kimseyi alma sen buraya lütfen.
Anneciğim bayılmışlar.
Bizim de bir kariyerimiz var kızım.
Bir de şey anne kayınvalidemi görmüşler aşağıda yolda tarladayken.
Eyvah ne dediler?
Hemen göstermiş kendini ya bu kadın. Ne istiyor benden anlamıyorum ki. Beni rezil etti ya rezil etti beni ya.
İyi ne dediler? Ne dedi? Ne dediler peki? Ay, ay keşke görmeselerdi.
İşte onu çok beğenmişler.
Kız dalga geçer onlar seninle.
Bilmiyorum artık anneciğim. Bana, bana gayet normal geliyordu ama sesi. Yani bana gayet normal dedi. Ay, Kayın, kayınvaliden de çok tatlı bir kadın dedi.
Ay olabilir.
Ya ben de dalga geçerlerse dediğin gibi.
Bilmiyorum.
Şu an çok korktum biliyor musun? Kalbim yerinden çıkacak. Hem heyecanlıyım. Bir beğendik dediler.
Ay sen, sen lütfen kocanla konuş. Ay, ay.
Şimdi eşime de diyemem ki ben senin annenden utanıyorum misafirlerim gelecek diye.
Deme kız öyle denir mi? Deli misin?
Ne, ne yapmam lazım?
Ay sen bunlardan ay ayrı ev tut. Taşın buradan. Ay bu ne ya? Ay.
Ay.
Ay anneciğim ya. Kaç saattir buradasın, çıkamadın ya. Kayınvalidem gelir birazdan.
Çıkılacak gibi değil. Ay gelir mi?
Gelir birazdan tabii.
Ay. Ya kayınvaliden madem geliyor.
Gel birazcık, sen yoruldun da zaten ya.
E, ben burayı bırakayım en iyisi.
Ay, buralarda kaldı. Çocuk uyumadı ki.
Yani gerçekten burası beni aşıyor. Ay. Ay daha yani yapamayacağım ben gerçekten. E, e, ay çok kastım kendimi yani.
Çocuğum da uyumadı, görüyor musun?
Ay. Ay ellerimi nerede sabunlayabilirim?
Ellerini yıkadın mı? Burada yıkayabilirsin anneciğim.
Hayır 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 orada yıkayamam.
Neden anneciğim?
Yıkayamam orada, gel. Ay arınacak gibi değil buralar. Ay.
Ay gel anneciğim, geç geç otur şöyle.
Ay.
Gel.
Ay sabunladım ellerimi.
Kayınvalidem de gelir birazdan.
Ay.
Annem şöyle oturmadın yanıma ya.
Hayır e, bir tanem ben hemen gitmem lazım gerçekten.
Neden anneciğim?
Kayınvaliden de gelecekmiş, ben görmek istemiyorum.
Ama işte
Hadi hadi seni öpüyorum.
ay neyse bu sefer öptün.
Hadi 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 hadi.
Sarılsaydım anneciğim.
Hadi kızım gel.
Anneciğim sarılsaydım.
Ay.
Gerçekten bu annemi anlayamıyorum. İnanılır gibi değil. Gelenler çok sevdi diyorum. Yani iki bardağa dokunmaya bile tiksindi. Gerçekten kayınvalidemle kayınpederim, eşim ne kadar iyiler. Gerçekten. Galiba ben eşime ve ailesine biraz haksızlık yapıyorum. Eşim ve ailesi gerçekten çok iyi insanlar. Annem de çok iyi aslında. Çok seviyorum onu. Ama beni biraz kırıyor gibi. Sanki bana biraz ilgisiz davranıyor. Sürekli elinde ablam ve abim ve onun çocukları. Kafasına taş atmış, zeki diyor. Benim çocuklarım onu sevmek istediğinde o geri çeviriyor falan. Bilmiyorum. Bu beni çok üzüyor. Ama kayınvalidem öyle mi? Sırtına sarıyor, iş yapıyor. Bir sürü iş omuzlanıyor. Ben ne kadar ona ters cevap versem de o beni biraz seviyor gibi. Ama annemden böyle bir şeyi yok. Ne bileyim, annem beni istemiyor mu acaba? Bilmiyorum. Çok kafam karışık. Of Allah'ım, ne yapacağım ben? Ben sevildiğim yeri çok iyi bilmeliyim. Beni seven ve bana değer veren insanlara ben de değer vermeliyim. Annemin aklı beş karış havada. O nerede mutlu olmak istiyorsa orada olsun. Demek ki benimle mutlu değil ve benim yanımda durmak dahi istemiyor. Ve ben bunu anladım. Çok üzgünüm. Kızım. Gel anneciğim. Ben sana benim annem gibi bir anne olmayacağım. Tamam mı?